Ve evet dostlar, giderken Muzmaz'a uğrayalım dedik. Bir sürpriz yapalım da yokmuş. Bizim emeklere bakalım. <laughs> Orman içinde burada bütünleşiyor. Bizim kuzine sobalı karavanı hatırlayanlar şimdi burada takılıyor böyle. Bir gün yine harekete geçecek ya. Bunda cevher hala var. Göstereyim dedim. Saat ablalar. Ha, burada bizim Ertuğrul abiler karavanla geliyor. Şimdi peş peşe gidiyoruz. Yolculuğumuz devam etsin o zaman.